Yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz e, aslında benim de çok da alanıma girmeyen ama mitoloji e, sevdalısı bir insan olduğum için e, bir seçmeli dersimde hocamın anlattığı, benim de dikkatimi çeken, aslında birazcık da gönlüme şöyle hafif bir hoş ediyor yani bilmiyorum. Yani benim için şöyle tatlı bir anısı var bu e, mitin. Hani kendi içimde mesela dinlerken çok böyle çok yumuş yumuş olmuştum. Ee, ama tabii altındaki, nasıl desem, altındaki manalar, altındaki hırs, altındaki öfke, bunlar insanı her ne kadar okuduktan sonra ya öyle miydi dedirtse de aslında çok da e, tatlış bir hikayedir. Biz de öyle dinleyelim. Sonuçta bu mit ve biz uydurduk. E, biz uydurduğumuz için kendi hırsımızı, öfkemizi, artık ne alıp veremediğimiz ne varsa bunları da ufaktan ufaktan bunun aralarına bir serpiştirmişizdir illaki. Biz bugün İnanna'nın yeraltı dünyasına in, inişini anlatan miti konu alacağız. Tabii ki benim bir hatam, kusurum olursa affola. Çünkü ben e, bir protocu değilim. Hani ben daha çok Yunan mitolojisiyle ilgili okumalar yapıp işte onunla ilgili dersler aldım. O yüzden hani bu kadar iddialı değilim ama araştırdım, okumalarımı yaptım. İnşallah bugün e, güzel bir şekilde aktaracağımı düşünüyorum. Kramer, milattan önce ikinci bin yılın ilk yarısını tarihlendirilen, özellikle Nippur ve Ur'da bulunmuş otuzdan birbirinden farklı otuz parça el yazmasını bir araya getirerek İnanna'nın Ölüler Dünyası'na inişini bir pasaj, pasaj halinde bize sunmuştur. İnanna, Sümerler'de aşk, savaş ve üretkenlik tanrıçası olarak geçer. Yunan mitolojisinde de Athena ile bağdaştırılır. Şimdi şöyle bir şey var tabii İnanna konusunda. Bu e, tanrıçamız gökyüzünde yaşıyor. Bizim tıpkı tanrıların Olimpos'ta yaşadığı gibi. E, bunun bir de kız kardeşi var, Erişkigal. O da yeraltı tanrısı. Yani Yunan mitolojisindeki Hades diye düşüneceğiz. E, İnanna, ya ilk başta mitoloji şöyle çok saf, saf bir halde anlatılır. Der ki İnanna yeraltı dünyasını merak etmiştir. Kardeşinin yanına inmek istemiştir. Fakat öyle değil. İnanna yeraltı dünyasına inip yeraltı dünyasını ele geçirmek istiyor aynı zamanda. Çünkü zaten kendisinin de kendisine bağlı bulunan yedi farklı kenti bırakıyor ve e, onlarla vedalaşıp kendi işte kendi güçlerini de simgeleyen takılarını takıyor. Bu nedir? İşte bir kolyedir, gerdanlıktır, bilekliktir. Bunların hepsi aslında güçlerinin birer sembolü ve onları takıp hatta böyle birazcık da süsleniyor. Böyle gözüne sürme falan da çekiyor yani. Öyle ayrıca hani güçlü olmayan gösterişli bir gerdanlık da takıp e, yeraltı dünyasına gitmek istiyor. Bütün hazırlıklarını, hazırlıklarını tamamladıktan sonra bir de İnanna'nın yardımcısı olan, ona bütün işlerinde işte eli kolu ayağı olan hizmetlisi Ninşubura diyor ki ben yeri, yeraltı dünyasına iniyorum. Velev ki ben yukarı çıkamadım. Sen üç gün içinde dönmezsem ağlayıp feryat figan edip bütün davulları zurnaları çaldırıp tek tek tanrıların yanına gidiyorsun. Kimin yanına gidiyorsun? Git kralımız Enrir'e. Eğer Enrir sana yardım etmek istemezse, bana yardım etmez, etmek istemezse o zaman benim babamın yanına git, Nanna'nın yanına git. Baktık o da yardım etmiyor. O zaman bizim bilge tanrımız olan Enki'ye git. O sana kesinlikle yardım edecektir, beni de oradan kurtaracaktır der. Kendisi ölüler dünyasına inmek için yola çıkar. Bizim İnanna'mız gelir, saray kapısını tıklatır, tık tık tık. Sonra saray kapısını oraya kapı görevlisi olan Petu açar. Petu e, niçin buraya geldiğini sorar. Senin nasıl bir e, azap çektin de buraya kendiliğinden geldin diye sorar. Ve İnanna da e, ben Erişkigal'in e, kız kardeşiyim, kocası e, vefat etti. Ben de onunla matem acısını paylaşmak için buraya geldim der. Bunun üzerine de Petu der ki o zaman sen burada bekle, ben gidip kraliçeme durumu aktarayım. O ne derse biz de ona göre bir hal tavır alırız. Petu Erişkigal'in yanına iner ve kapıya gelen ziyaretçiden bahseder. Kıyafetinden, nereden geldiğinden vesaire öyküsünü anlatır. Erişkigal bunun kız kardeşi İnanna olduğunu anlar ve ona der ki tamam, onu kabul et, fakat peş peşe açılan yedi kapıdan içeri al ve her kapıdan içeri aldığında onun gücünü temsil eden takılarını birer birer çıkar ki Erişkigal'in huzuruna geldiğinde artık İnanna'nın bütün tanrısallık güçlerinin hepsi gitmiştir. Sıradan bir ölümlü gibi güçsüz bir şekilde İnan, İnanna Erişkigal'in yanına inmiş olur. İnanna ilk kapıyı geçtiği an Petu üzerinden kolyesini çıkarır ve İnanna ne oluyoruz, hani ne yapıyorsun demeye kalmadan Petu, madem sen ölüler diyarına gelmeyi kabul ettin, o zaman bizim kurallarımıza riayet etmek zorundasın. Böyle der ve onu yedi kapıdan böyle üstündeki tüm tanrılık güçlerini elinden ala ala indirir ve Erişkigal'in karşısına geldiğinde sizin benim gibi sıradan bir ölümden hiçbir farkı yoktur İnanna'nın.
Ölüler diyarına inmiş olan ve kraliçenin karşısına çıkan İnanna'nın kaderini tayin etmek için Ereshkigal yedi Anunna mahkemesini toplar ve bu mahkemeden çıkan karara göre İnanna'yı yargılar. Mahkemenin kararı şudur ki İnanna artık ölüler diyarında kalacaktır. Fakat Ereshkigal kendi inisiyatifini de kullanarak İnanna'yı öldürür ve artık ruhu çıkmış olan bedenini alır, bir torba gibi çivileyerek duvara asar. Şimdi gökyüzüne çıkalım, bakalım orada neler oluyor. Şimdi İnanna akıllı bir kadın. Aşağı inmeden önce ne demişti Ninşubur'a? Eğer ben ölürsem e, ya da benden uzun süre haber alamazsan üç gün içinde e, bütün ortalığı ayağa kaldır. Tanrıçam gitti, Tanrıçam ölüler diyarında kaldı. Biz artık ona ulaşamayız de. Bunun Ninşubur sadık bir hizmetkar olarak üç gün bekler. Bakar ki hiçbir şekilde İnanna'dan haber gelmiyor. Bunun üzerine de davulları çaldırır, e, zurnaları öttürür. Tek tek feryat figan böyle ağlamaklı bir halde, acınası bir halde, kıyafetlerini eski püskü giyerek, matem havasına bürünerek tak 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 gider kimin kapısına? Enrir'in kapısına gider. Enrir bu işte İnanna'nın hatalı olduğunu, onun açgözlü olduğunu söyleyerek yardım etmek istemez. Yani Enrir yardım et, kim yardım edecek? Bu sefer de Tanrıçanın babasının yanına gidecek. Nanna'nın. Nanna'nın kapısını çalar. Tak tak tak. Ee, İnanna gitti. Ondan haber alamıyorum. Ölüler diyarında kaldı. Aman medet. Bunun üstüne Nanna der ki benim kızımda suç var. Ben kesinlikle yardım etmiyorum. Madem bir şey yaptı, madem bu kadar doyumsuzdu, o zaman cezasını çeksinler. Şimdi bizim Ninşubur'umuz ne oldu? Kaldı mı öyle dımdızlak ortada? Son bir tanrımız var. Bu tanrımız bilge bir tanrı olduğu için eğer İnanna yeryüzüne çıkmazsa olabilecek e, aksilikleri, olumsuzlukları, doğanın bozulmasını tahmin ettiği ve bildiği için yardımcı olmayı kabul eder. Enki tırnakları arasında aldığı azıcık çamurla iki kişi yaratır. Bunlar travestiler. Çünkü ölüler dünyasına inmeleri için ve kraliçeyle görüşebilmeleri için ya kadın olmaları gerekiyor ya da işte böyle ya travesti, yani erkek inemez. O yüzden kadın kılığına girmiş kişiler de olabilir. Bu iki kişiyi yaratıyor Enki ve onlara e, hayat suyu ve hayat yiyeceği sağlayan iki parça e, su ve yiyecek veriyor. Diyor ki siz aşağı inin. Eğer durum böyleyse diyor, gidin İnanna'nın bedenini alın ve İnanna'ya bunları yedirin, o tekrar hayata dönecektir.
E peki Ölüler Diyarına inmek bu kadar kolay mı? Tabii ki değil. E, Enki onlara öğüt verir. Gittiğiniz zaman zebanileri ısrarınızla bıktırın, yüzsüzlük yapın ve bir şekilde oraya gelinler ve olay da böyle gerçekleşir. Bizimkiler aşağı inerler e, ve böyle artık bıktırırlar zebanileri ve kraliçenin huzuruna çıkmayı başarırlar. Ve içeri girdiklerinde bir de ne görsünler? Ereşkigal'in yüzü, gözü şişmiş ağlamaktan, saçları başları dağınık, perişan bir halde. Diyorlar ki Ereşkigal'in çocuğu olmuyor. O da bu yüzden çok üzgün ve bu üzgünlüğünü her gün kendini böyle harap ederek e, geçiriyor günlerini diye bir rivayet var. Tabii bizimkiler de akıllı. Baktılar ki kraliçenin durumu bundan ibaret. Onlar da bir acı çığlık koparıyorlar. Feryat figan. Nasıl? Senin de acını biz de paylaşıyoruz. Bizim de canımız acıyor. Kraliçemizsin. Sen üzgün olduğunda biz üzgünüz. Sen yemek yiyemezsen biz de yemek yiyemeyiz diyorlar ve Ereşkigal'in gönlünü kazanıyorlar. Peki Ereşkigal bunun üstüne ne yapıyor? Dileyin benden ne dilersiniz? Onlar ne diyor peki? Biz teşekkür ederiz. Yemek yemek istemeyiz. Senin sofrana oturmak istemeyiz. Ama biz şu, ta, şu duvarda asılı çiviye çaktığın şu cesedi alabilir miyiz diyorlar. O da söz verdiği için tabii ki alabilirsiniz diyor. Ondan sonra da onlar ellerindeki hayat suyu ve yiyeceğinden yedirince, yedirince İnanna birden canlanıyor ve tekrar hayata geri dönüyor. Ve onu tekrardan yeryüzüne çıkarmak istiyorlar. Tabii bu, bu iş böyle kolay, kolay olur mu? Zebaniler hayır diyor. Bir saniye, bir saniye çıkamazsınız canım diyor. Öyle şey mi varmış bedel ödemeden? Neymiş bedeli diyorlar. İnanna madem sen yukarı çıkmak istiyorsun o zaman yerine birisini bırakman lazım. Çünkü eğer sen bunu yapmazsan bizim dünyamızdaki dengeler mahvolur ee, ve biz bunu toparlayamayız diyorlar. Tamam diyor İnanna da ama şöyle bir şart da var. Ya kendi kanından biri olacak İnanna'nın, yani kendi ailesinden biri olacak veyahut da hanesinden, aynı evin içinde yaşadığı, yaşadığı birisi olacak. Tamam, e, İnanna ile beraber yeryüzüne çıkıyorlar. Bunlar da zırhlı böyle zebaniler kıyafetleriyle beraber İnanna'nın arkasından yürüyorlar. Çıkar çıkmaz ilk olarak bizim sadık hizmetçimiz Ninşubur'u görüyorlar. İnanna feryat figan ediyor. Asla Ninşubur'u vermem. Baksana kız ben gelmedim diye kendini harap etmiş. Gerçekten bana ne kadar sadık olduğunu göstermiş. Hala daha benim matemimi tutuyor deyip ona kesinlikle izin vermiyor onu almasına. Neyse biraz daha iler-, ilerliyorlar. Sonra e, İnanna'nın gezgin ozanı olan Şara'yı görüyorlar. İnanna hayır diyor. O benim ozanım. O olmasaydı benim ne elim olurdu ne kolum olurdu ne işte ben ben olurdum diye hayır kesinlikle izin vermiyorum diyor. Sonra da Lulal'ı görüyorlar. Ee, İnanna yine kendini öne atıyor. Hayır diyor. Lulal benim komutanım ve bana çok Sadık, o benim güvenliğimden sorumlu, onu da kesinlikle veremem diyorlar ve biraz daha ilerledikten sonra e, böyle ağacın altında e, deyim yerindeyse böyle işte e, sigarasını tüttüre tüttüre oturmuş Dumuzi'yi görüyorlar. Dumuzi de İnanna'nın kocası. Onu görünce İnanna şoka geliyor yani ben kaç gündür yokum ve hani Ninşubur benim başıma gelen şeyleri tanrılara anlattı. Senin haberin yok mu? Yani ben ölmüşüm ve sen burada hiçbir şey olmamış gibi ne bir yas, ne bir matem, ne bir ağlama, hiçbir şey yapmıyorsun. Alın diyor, bunu götürün diyor. Bana lazım değil bu diyor. <laughs> Bu koca bana lazım değil. İnanna bunu der demez zebaniler Dumuzi'nin koluna yapışıyorlar. Dumuzi de feryat figan. E, ne yapacak? Bu sefer bir tanrıya, e, tanrıdan yardım istemesi lazım. Ve gidip İnanna'nın erkek kardeşi olan ve adaletiyle de e, nam salmış olan Güneş tanrısı Uta'ya, Utu'ya yalvarıyor. Diyor ki aman medet, lütfen sen adaletini benim üzerimden esirgeme ve bana bir adalet tayin et diyor. Kendisini hızlı ve yakalanması daha, nispeten daha zor olan yılana çevirmesini ister ve Utu da onun bu isteğini kabul eder ve onu bir yılana çevirir. Bunun üzerine Dumuzi de koştura koştura gider kız kardeşi Geçtinanna'nın yanına. Geçtinanna da e, erkek kardeşini saklar fakat bir sinek e, Dumuzi'nin yerini tespit eder. Bunun üzerine de e, zebaniler oraya gelir. Abisinin bu durumuna üzülen Geçtinanna e, gider İnanna'ya ve der ki e, ne olursun abimi götürmesinler, onun yerine beni götürsünler der. Fakat bu İnanna kısmen kabul etse de zebaniler bunu kabul etmezler. Bunun yerine nasıl kabul ederler? Hadi bir kıyak yapalım. E, yılın altı ayı Dumuzi aşağıda kalsın, diğer altı ayı da Geçtinanna yer, ölüler dünyasında kalsın derler. Ve böylelikle anlaşma tamamlanmış olur. Tabi İnanna her ne kadar Dumuzi'nin onu böyle öldüğüne inanmayıp ya da işte öldüğü için matem tutmamasına her ne kadar üzülse de en çok sevdiği aşığı Dumuzi'dir. Dumuzi ve İnanna senede bir kere buluşuyorlar ve Dumuzi'nin yeryüzüne çıktığı bugün şenliklerle kutlanıyor ve yeryüzünde tekrardan bereket ve üretkenliğin geldiğini aktarıyor. Sümer ve Akad metinlerinden aldığımız ve bunları toplayıp derleyen bilim adamımıza biz de çok teşekkür ediyoruz, Kramer Beyciğimize. Ee, ve videom burada sonlanıyor. Maalesef ben bu videoyu kendi telefonumla çektim ve şu an telefonumda çok sıkıntı yaşıyorum. Daha önceki videolarımı hep kardeşimin telefonuyla çekiyordum. O şu an burada yok ve ben de yetiştirmek adına e, çekmek istedim. E, telefon sürekli sık sık ısındığı için ve hani hata verdiği için videoyu sürekli durdurup tekrar başa sarmak, başa sarmak zorunda kaldım ve biraz aralarda zaman farkı oldu.
Videonun başında dediğim gibi eğer bir kusurum olmuşsa affola. E, kesinlikle videolarımın çok kaliteli olduğunu savunmuyorum. Ama dediğim gibi öğrenelim ve öğretelim. Hem size bir şeyler öğretmeye çalışıyorum hem de kendim bir şeyler öğrenmeye çalışıyorum. Yani karşılıklı e, çıkar söz konusu. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.